Peki kardeşlerim, <clears throat> bu anlattığım duyuyorsunuz yani bu tasavvuf, tarikatlar falan bu maalesef bizim toplumumuzda çok vuku buluyor. Çok vuku buluyor. Peki bunlar toplumumuzda bu tarikat, tasavvuf nasıl gelmiş? Tabi tasavvuf derken kardeşlerim yani eski tasavvufçularla yani tasavvufçular da eskileri iyiydi. Bazı hataları olsa dahi. Sonradan bu felsefe, Yunan felsefesi veya sonradan başka Hintlilerle, Hinduizmle, Budizmle, Taizmle etkilenmişler ve böyle sapıklıklar vuku bulmuş. Ve maalesef bu zamandaki bütün tarikatlar hepsi bu aşırılığa giden tarikatlardan. Bu tarikatlar, bu tasavvuf nasıl vuku bulmuş? Yani Türkler arasında nasıl yayılmış? <clears throat> Tarihçiler diyor ki Ahmet Yesevi, duymuşsunuzdur belki. Türkler arasında tasavvufu yaymasında çok büyük bir etkisi olmuş, tesiri olmuş. Bu Ahmet Yesevi'nin bir hocası var. İsmi Arslan Baba. Bu Aslan Baba Horasan'da yaşayan, Horasan şu an çoğunluğu İran'da olan bir yer. İran, Afganistan o taraflar. Oralar Horasan. Ve bu Horasan kardeşlerim Budizm'den etkilenmiş Kalenderiye tarikatının kalesi. Bu Kalenderiye tarikatında olanlar birçoğu Horasan'da idiler. <clears throat> Bu Kalenderiye kardeşler, bu Horasan Kalenderiye tarikatının kalesi. Yani bu Horasan neredeyse çoğu Kalenderiye. Çoğu demek yani Kalenderiye o yerde çok. Bu Kalenderiye tarikatı nasıl? İşte ilahi aşka inanan, vahdet-i vücuda inanan bir tarikat. Şeyhülislam İbn Teymiye bu Kalenderiye hakkında diyor ki: "Amma haula el muhalliku el-liha", bu çoğu sakalını kesen bu kalenderiyeler Femin ehli dalaleti vel cehale. Dalalet ve cehalet ehlindendir. Ve ekseruhum kafirune billahi ve rasulihi. Ve çoğu da Allah'a ve Resulüne küfreden kafirlerdir. La yaravne vücube salati ve siyam. Çoğu ne namazı farz görürler ne de orucu farz görürler. Ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu. Allah ve Resulünün haram kıldığını da haram kılmazlar. Ve la yedinune dinel hak. Hak dine uymazlar. Hak dine sahip değiller. Bel kesirun minhum ekseru minel yehudi ve nasara. Bilakis çoğu Yahudi ve Hristiyanlardan daha kafirdir diyor İbn Teymiye bu Kalenderiye tarikatı hakkında. Bu Kalenderiye tarikatı <clears throat> hakkında kardeşlerim Ahmet Sirri Dede bu Mısır'da yaşamış bir Bektaşi kitabında diyor ki Risale-i Ahmediyesinde diyor ki Ahmed Yesevi İnne Ahmed Yesevi kâne yu'minu bi vahdetil vücud ve neşeru beynen nas. Ahmed Yesevi vahdetil vücuda inanıyordu ve insanlar arasında bunu yaydı. Şimdi bu Ahmed Yesevi'nin hocası kim? Demin dediğim gibi Arslan Baba. Bu Arslan Baba hangi tarikattan? Kalenderiye tarikatından. Bu Kalenderiye tarikatı nedir? İbn-i Teymiye'nin dediği gibi namazı farz olduğuna inanmayan çoğu kafir yani. Orucun farz olduğuna inanmayan çoğu kafir. Kimi hatırlatıyor bunlar? Horasan'da şu an Türkiye'deki bildiğimiz Aleviler. Çünkü Aleviler de Bektaşi tarikatından. Bektaşi tarikatı ile Kalenderiye tarikatı aynı. Ne namazı farz görürler, ne orucu farz görürler. Vahdetül vücuda inanırlar. Yani Aleviler yani. Bu Kalenderiye tarikatının birçoğu. Şimdi bu Horasan kardeşlerim Budistlerden çok etkilenmiş bir yer. <clears throat> Budistlerden çok etkilenmiş bir yer ve birçok Budist de bu Horasan'da yaşıyordu. İbn Nedim ve Beyruni mesela Beyruni Tahkik-ı Malil Hint kitabında bunu beyan ediyor. İşte Horasan'da çok Budistler olduğunu. Aynı şekilde İbn Nedim de. Aynı şekilde Hyung Sang isimli Rahal, Çin Rahal, Rihlet-i Sini isimli kitabında diyor ki ben Horasan'a gittiğim zaman birçok Horasan'da Budistlerin tapınaklarını orada olduğunu gördüm. Dolayısıyla bu Kalenderiye tarikatı kimden etkilenmiş? Budistlerden etkilenmiş. Çünkü Vahdetül Vücut ile Budistler de vahdet-ül vücuda inanıyorlar. Yani vahdet-ül vücud demek kardeşler, her şey Allah olduğuna inanıyorlar. Her şey Allahu Teala'nın bir parçasıdır. Budistlerin inancı bu. Aynı şekilde Kalenderiye tarikatı da böyle inanıyor. Her şey Allah'tır inanıyorlar. İbn Arabi gibi. Tabi bütün bunlar bu tarikatlar, bu Horasan'daki bu tarikatlar, tasavvuf, bu kalenderiyeler Budistlerden etkilenmiş. Bakın bunu müsteşrikler görmüş. Nicholson Tasavvuf-ül İslami isimli kitabında diyor ki, bu müsteşrik, İngiliz bir müsteşrik, diyor ki mehma yekun minel emr فأمر البوذية ظاهر بصورة واضحة في التصوف الإسلامي في العصور الوسطى. Diyor ki her halükarda Budistliğin İslami tasavvufa orta çağda çok etkilendiği çok açıktır. Çok etkilediği çok açıktır. Finnâhiyeteyn el-nazariyye vel-ameliyye ale seva. Hem nazari hem de ameli şekilde Budistlerin tasavvuf, İslami tasavvufa çok etkilediği apaçıktır. Feynel muslimin ahadu isti'mal-ü subha. Çünkü Müslümanlar tesbihi ve adeti hapsil enfas ve nefesleri hapsetme. Tarikatçılarda var yani, diyor Allah, hu diyorlar mesela, bu nefesi hapsetme. Bütün bunları Budist rahiplerden almışlardır. اَلَّذ۪ي كَانَ لَهُمْ ekberul eser fi teşkilil hayatı sufiye. Sufilerin hayatında çok bir tesiri ettiğini diyor Nicholson. <clears throat> Dediğim gibi kardeşler, Anadolu'ya tasavvuf Ahmet Yesevi'den ve Ahmet Yesevi'nin müritleri tarafından yayılmış. Ahmet Yesevi'nin hocası kim? Arslan Baba. Bu Arslan Baba da Kalenderiye tarikatından olan bir kişi. Ve Kalenderiye tarikatı hakkında Şeyhülislam'ın sözlerini size anlattım. Aynı şekilde kardeşlerim, Anadolu'da tarikatların yayılmasının sebeplerinden bir tanesi de Moğol istilası. Moğol biliyorsunuz, Moğollar yani Asya'nın neredeyse bütününe istila ettiler ve bütün insanları kılıçtan geçirdiler. Çoluk, çocuk, kadın, erkek hiç kimseyi affetmediler. Dünyadaki insanların üçte birini katlettiler ve hiçbirine rahmet etmediler. Kafirler yani.
Hatta İbn Esir rahimullahu teala El-Kamil isimli kitabında İbn Esir bu olayları yaşıyor. Diyor ki keşke bunları görmeden yani ölseydim. Vallahi İslam alemine Moğol istilasından daha büyük bir fitne gelmemiştir. Geleceğini de zannetmiyorum. Hatta Deccal'ın fitnesi dahi diyor. O kadar büyük bir şey. Çünkü Moğol fitnesi kimseyi acımıyorlardı yani. Barbar insanlar. Bu Moğollar Asya'yı istila ettikten sonra, herkesi katlettikten sonra bazı yani birçoğu, bu dervişlerin birçoğu Anadolu'ya kaçmışlar ve Anadolu'da sapıklıklarını yaymışlar. Horasan'dan gelip, duyarsanız Horasan'dan geldik diye, özellikle Bektaşiler, Mevleviler, Aleviler, asıllarımız Horasan'dır derler. Ne yapıyor? Ne yapmışlar? Anadolu'ya gelmişler ve sapıklıklarını Anadolu'da yaymışlar. Süheyl Saban El-Avda'u Thakafiye fi Türkiye isimli kitabında diyor ki Sebebi intişar tarikatil Yeseviye beynel etrak, Yesevi tarikatının Türkler arasında yayılmasının sebebi لِتَلَاؤُمِهَا مَعَ الْحَيَاةِ الْبَدَوِيَّةِ التُّرْكِيَّةِ, Türklerin hayatına, bedevi hayatına münasip olduğundan dolayı fi iktibasi kesir minel âdâti şâmâniyye kel musiki ve şi'r ve raks ve ihtilat rical bin nisa. Diyor ki Yesevi tarikatının Türkler arasında yaygın olmasının sebeplerinden en büyük sebebi ise Türklerin eski dinleri şamanizmle uyuştuğundan dolayı, işte bu Yesevi tarikatı uyuştuğundan dolayı Türkler de bunu kabul etmişler. Niye? Çünkü şamanizmde müzik çalma, şiir söyleme, dans etme ve erkek ve kadınların birlikte dans etme çok vardı diyor. Dolayısıyla Türkler de bu tarikatı, bu Yesevi tarikatı Türklerin arasında çokça yayılmıştır diyor Süheyl Saban. Bu Anadolu'da tarikatlardan bir tanesi kardeşlerim Hacı Bektaşi Veli dedikleri. Veli değil, Allah'ın düşmanı bu. Hacı Bektaş, bu kişi Hacı Bektaşi'nin veya şöyle diyeyim, Hacı Bektaşi'nin hocası, Hacı Bektaşi'nin hocası ve ahadu hulafai Ahmet Yesevi. Mehmet Fuat Köprülü, bu meşhur tarihçi, El Mutasavvifun El Evvelun fil Edeb-i Türki isimli kitabında diyor ki Hacı Bektaş'ın hocası Ahmet Yesevi'nin halifelerinden idi. Yani Ahmet Yesevi'nin talebesi Ahmet Yesevi'nin halifesi, yani talep müridi Hacı Bektaş'ın hocasıydı. İsmi de Lokman Baranda. Bu Lokman Baranda isimli kişi Ahmet Yesevi'nin müridi. İşte bu Lokman Baranda isimdeki bu kişi Hacı Bektaşi'nin hocası. Şimdi anlaşıldı mı kardeşlerim? Şimdi Hacı Bektaşi'nin yani İbn Teymiye bu kalenderiye hakkında ne diyor? Namaz kılmazlar, oruç tutmazlar, haramı haram saymazlar, helalı helal saymazlar, raks ederler gibi böyle şeyleri. Bektaşilerde bu var mı? Var. Özellikle Alevilerde var mı? Var. Yani namaz kılmazlar, oruç tutmazlar, harama haram demezler, alkola haram demezler gibi böyle şeyler. Bütün bunlar nereden etkilenmişler? Ha? Budistlerden etkilenmişler. Bu Hacı Bektaşi Veli de vahdet-i vücuda inanan birisi. Kendisi hocası Lokman Baran da hocası Ahmet Yesevi'nin talebesi. Mehmet Fuat Köprülü onun talebesi olduğunu beyan ediyor. Bu aynı şekilde kardeşler, tasavvufun yayılmasının sebebinin bir tanesi de Anadolu'ya birçok tasavvufçu geldi, tarikatçılar geldi. Ve bunların dediğim gibi çoğu nereden gelmiş? Horasan'dan gelmiş. Ve bu Horasan ise zındıkların menbaı. Kalenderiye zındıklarının menbaı. Bu kalenderiye zındıkları bu tarikatı ne yapıyor? Raks ediyor, namaz kılmıyor, oruç tut, inkar ediyorlar, vahdet-ül vücuda inanıyorlar. Bunlar Moğol istilasında ne yapmışlar hepsi? Hepsi nereye kaçmış? Anadolu'ya kaçmış. Aynı şekilde Anadolu'ya tarikatçılar, tarikatların yayılmasının sebebinden bir tanesini Anadolu'ya birçok tasavvufçu gelmiş. Mesela Konya'ya İbn Arabi gelmiş. Ve İbn Arabi'nin en Büyük talebelerinin bir tanesi Sadreddin el-Konevi. Konya'da yatan Sadreddin el-Konevi. İbn Arabi bunun annesiyle evleniyor. İbn Arabi kardeşlerim, <clears throat> İbn Arabi kimdir? Bilmeyenler için. İbn Arabi vahdetil vücuda inananların imamı. Vahdetil vücud nedir? Demin de dediğim gibi Budist inancından alınmış bir felsefe. Ne diyorlar? Bir kulli vardır diyorlar. Bir şey vardır diyorlar. Bütün şeyler ondan geliyor. Her şey odur. Birli vardır, iki yoktur. Yani her şey Allah'tır. Sen, ben, kadın, erkek, her şey, tuvalet, her şey Allah'tır diyorlar. Budistlerin inancı bu. Aynı şekilde Vahdetül Vücudcuların inancı da bu. Ve tarikatçıların imamlarının inancı da budur. Ve en büyük imamları ve bu zamandaki tarikatçıların hepsi istisnasız İbn Arabi'yi Şeyhül Ekber olarak görüyorlar. En büyük şeyh. Şimdi birisi demesin ya bize ne, bu adam ölmüş gitmiş, biz ondan mesul değiliz demesin. Çünkü bu tarikatçıların hepsi buna Şeyhül Ekber diyorlar. İbn Arabi ne diyor mesela? <clears throat> Vahdetül vücut olarak dedim ya, öyle inanıyor. Diyor ki el arifu men yaral hakka fi kulli şeyin bel yarahu ayne kulli şey. Arif Allah her şeyde görür. Bilakis her şey Allah olarak, her şey hak olarak görür. Yine diyor ki el abdu şiirinde el abdu rabbun ve rabbu abdun. Kul Rab'dır. Rab kuldur. Ya leyte şi'ri menil mükellef. Yani keşke bana söyleseniz mükellef olan kimdir? Aynı şekilde İbn Arabi dinlerin birliğine inanıyor yani. Bütün dinler birdir diyorlar. Çünkü niye? Çünkü vahdetül vücutta sen Allah'a ibadet etsen, o da gidip İsa'ya ibadet etse, o da gidip puta ibadet etse, o da gidip ineğe tapsa, hepsi bir şeye tapıyor. O da Allah'a tapıyor. Çünkü her şey Allah'tır. Dolayısıyla bütün dinler nedir? Birdir. Ki vahdetül vücudcular mesela İbn Arabi bütün dinlerin bir olduğuna inanıyor. Mevlana da böyle. Onu da anlatacağım şimdi. Bakın mesela İbn Arabi diyor ki لَقَدْ صَارَ قَلْبِي قَابِلًا لَقَدْ صَارَ قَلْبِي قَابِلًا كُلَّ sura. Kalbim her şeye yani kabildir. Kabiliyettir. Yani kalbim her şeyi kabul eder diyor yani. Femer'a li gazlan. Bazen kalbim ceylanların merasıdır. Ve dirun li ruhban.
Yani biraz uzattım biliyorum ama az sonra bitireceğim. Biraz sabredin inşallah. Diyor ki İbn Arabi, femer'a li hızlan, bazen ceylanların merası, ve dirun li ruhban, bazen kalbim rahiplerin manastırı, ve beytun li evthan, bazen puta tapanların evi, bazen tavaf edenlerin Kabe'sidir. Bazen elvah Tevrat'tır, bazen mushaftır diyor. Aynı şekilde İbn Arabi Firavun'un mümin, Müslüman olarak öldüğüne inanıyor. Çünkü ben Allah'ım derken doğru söyledi diyor mesela. Dolayısıyla İbn Arabi Rahal bir bu kişi. İran'a falan gidiyor, Horasan'a falan gidiyor. Sonra Konya'ya geliyor. Konya'da şirkini yayıyor. Böyle de tarikatlar Anadolu'da yayılıyor. Sonra da Suriye'de helak oluyor yani. Aynı şekilde Anadolu'ya gelen Vahdet-i Vücudculardan bir tanesi Celaleddin Rumi, bildiğiniz Mevlana yani. Bu da Vahdet-i Vücud'a inan, her şeyin Allah olduğunu inanan bir tarikatçı. Diyor ki Unzur ila zunnari Zardaşt havle hısri. Diyor ki bak Zerdeşlerin zünnarına bak, hısri yani göbeğime bağladım, bağlanmış olarak bak diyor mesela. Mesela diyor ki Muslimun ana velakinni nasraniyun ve berhamiyyun ve zerdeşti. Leysa li siva ma'bedun vahidun. Diyor ki ben Müslümanım ama hem Müslüman olmakla birlikte Hristiyanım, Brahmayım yani Hinduyum, Zerdeştim. Benim sadece bir tane mabedim vardır. Mescidun, mescid hem mescittir hem kilisedir hem de puta tapanların yeridir. Yani bundan dolayı kardeşler bu da dinlerin bir olduğuna inanıyordu. Vahdet-i vücuda inanıyordu bu Mevlana. Bundan dolayı kafirler bu adamı çok seviyor. İbn Arabi'yi de çok seviyorlar. Mesela İbn Arabi'nin mesela bu Mevlana'nın 2017'de UNESCO Mevlana yılı ilan etti. Ve Konya'da Yusuf Ağa Kütüphanesi'nde kitaplar çalındıktan sonra Londra'daki Mevlana Derneği, kafirlerin Londra'da Mevlana Derneği var. İnternetten bakın bulursunuz. Bütün nerede çalınmış Mevlana'nın eserleri varsa araştırmaya başlıyorlar. Çünkü hepsi bir. Bütün dinler birdir diye inanıyorlar. Aynı şekilde İbn Arabi de. İbn Arabi'yi de çok seviyorlar.
Yani İbn Arabi'yi de çok seviyorlar ve çoğu kitaplarını, İbn Arabi'nin çoğu kitaplarını müsteşrikler bastı. Hallac'ın kitapları gibi. Şimdi Hallac var, bu da Vahdet-i Vücutçu, Ebu Mansur el-Hallac. Bu çoğu kitaplarını müsteşrikler, kafirler bastı. İlk tahkik edip bastılar. Neredeyse 9 tane kitabı müsteşrikler tarafından ilk basılı. Aynı şekilde İbn Arabi'nin kitapları da ilk basanlar müsteşrikler. <clears throat> Celaleddin Rumi, Mevlana, bunun hocası Şems et-Tebrizi kardeşler. Bu da İranlı. Aslı İranlı. Ve bu da Hasan Sabbah Haşhaşilerin başı olan Hasan Sabbah'ın sülalesinden gelen bir kişi. Mesela Mevlana Şems Tebrizi hakkında diyor ki Şemsi ilahi umri ve bakai mink. Diyor Şems benim ilahımdır. Ömrüm ve bakam ondandır. Kendisi kendi kızıyla yani Rebibesiyle evlendiriyor Şems-i Tebrizi'yi. Mikail Bayram isimli tarihçi diyor ki bu Şems-i Tebrizi kardeşler diyor ki bu adam Moğolların ajanıydı. Moğollarla çalışıyordu bu Şems-i Tebrizi. Sonra bu öldürülüyor. Konya tarafından, Konya'da insanlar tarafından katlediliyorlar. Sen Moğollarla çalışıyorsun diye. Ve hatta Mevlana'yı Moğolların ajanı olarak itham edenler de var ki bu yani uzak bir ihtimal değil. Çünkü Mevlana Fihi Ma Fi isimli kitabında Moğolları çok övüyor. Mesela diyor ki kad a'anahumullahu yevme kanu fi haletin min'd-daf. Allah onlara yardımcı oldu. İşte Allah onların dualarını kabul etti. Şu an çok güçlüler falan. Hepsini anlatmıyorum. Vakit şey etmesi, vaktimiz olmadığından dolayı. Peki kardeşlerim şöyle diyeceksiniz ya bu adamlar ölmüşler, bu adamlar bizimle ne alakası var? Bu zamandaki tarikatçılarla ne alakası var? Alakası var kardeşlerim. Niye? Çünkü bu zamandaki tarikatçılar bütün bunları, bu dediğim insanları imam olarak kabul ediyorlar, veli olarak kabul ediyor. Bakın mesela bu zamandaki tarikatçılardan vahdet-i vücuda inananlar da var. Mesela Mahmud Efendi hakkında, Mahmud Usta Osmanoğlu hakkında diyor, ete kemiğe büründü Mahmud diye göründü. Kim diyor bunu? Cübbeli Ahmet. Yine Mahmutçulardan Hızır Hoca diyor ki Muhammed eşittir Allah. Mesela Mahmud Efendi İbn Arabi'yi çok övüyor. Hatta İbn Arabi'nin geleceğini bildiğini iddia ediyor. Kitaplarında bu var.
Sin ve şin birleştiği zaman beni tanırsınız diyormuş güya İbn Arabi. Anlatmayacağım vaktimiz olmadığından dolayı. Mesela Cübbeli kitabında bir dualar kitabında bir duayı şey diyor. Diyor ki: "Vuzucceli fi biharil ahadiyeti ve enşurni min evhali tevhid ve agrikni fi ayni biharil vahde." Bu duayı kitabında diyor. Diyor ki: ey Allah'ım beni birlik denizlerinde boğ ve beni tevhidin çamurundan kurtar. Ve beni vahdet denizlerinde boğdur diyor. Tevhidin çamurundan beni kurtar. İşte vahdetül vücut bu. Demek ki şu anda da var yani tarikatçılarda. Yunus Emre mesela, Anadolu'da yayılan Yunus Emre. Bu da vahdetül vücutçu. Bektaşi birisi. Bu da vahdetül vücuttu. Bu da tarikatı yaymış. Mesela diyor ki şiirinde ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü. Evvel kadimden geldim, yer gök yaratılmazdan, arş kürsü levhi kalem hiç dahi inanılmazdan. Kadimim ben diyor mesela. Cennet dedik, cenneti de küçümsüyor. Cennet dedikleri birkaç köşk, birkaç huri isteyene var seni anı diyor mesela. Cennette birkaç köşk, bir köşk, birkaç huri. Bundan dolayı Osmanlı'da Şeyhülislam ve Ebu Suud bundan dolayı Yunus Emre'yi tekfir ediyor. Ve Yunus Emre velidir diyenleri de Yunus Emre Hallaç velidir diyenleri de Hallaç'a nasıl yapılmışsa o da idam edilmesi gerekir diyor. Ve Anadolu'da tarikatların yayılmasının sebebinin bir tanesi de Osmanlı padişahların bazıları bu tarikatları destekliyorlardı. Bazıları da tarikatçıydı. Mesela Bayezid gibi, 1. Selim gibi halvetiydi. Kanuni Sultan Selim gibi, Yavuz Sultan Selim kendisi gibi mesela Suriye'de İbn Arabi'nin türbesini yaptıran Abdülhamid gibi bunlar.